Almanya. Gelin, Kültür Otobüsü'nün sıradaki durağı olan Almanya ile hep birlikte tanış olalım. Avrupa'da yer alan Almanya, kuzeyde Kuzey Denizi, Danimarka ve Baltık Denizi, doğuda Polonya ve Çek Cumhuriyeti, güneyde Avusturya ve İsviçre, batıda ise Fransa, Lüksemburg, Belçika ve Hollanda ile komşudur. Başkent Berlin. Almanya'nın başkenti olan Berlin, aynı zamanda Avrupa'nın en gözde ve heyecan veren kentlerinden biridir. bin dokuz yüz altmış bir ile bin dokuz yüz doksan yılları arasında kent Doğu ve Batı Berlin olarak ikiye bölünmüştür. Kentin doğu ve batı tarafı bin dokuz yüz doksan senesinde ortasından geçen Berlin Utanç Duvarı'nın yıkılmasıyla yeniden birleşmiştir. Berlin şehri ilk olarak bin iki yüz otuz yedi senesinde kurulmuştur. Adı ise bataklık anlamına gelmektedir. Geçmişin bataklığı günümüzün en renkli Avrupa kentlerinden biridir. Kültür Otobüsü. Gelin tanış olalım.